Lika lika, lika lika, oluşu oluşu, entekalika oluşu. Allah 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 Allah. Nurten nereye?
Gidiyorum Erdal.
Gidiyor musun?
Evet.
Nereye gidiyorsun gece gece?
Ben sana söylemiştim Erdal tercihini yap diye. Ya yumurtan ya biz.
Nurten gitme. Nurten. Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum Erdal.
Nurten gitme. Gitme Nurten. Gitme. Sen benim sırdaşım, karım, can yoldaşım. Geceleri soğuk ayaklarımı ısıtansın. Ben sensiz hiçbir şey yapamam ki. Ben sensiz acı bile çekemem. Senin yerin benim yanım. Benim yanımda, benim yerimde ailemin yanı. Şöyle şöyle dur. Dur dur dur. Dur ya. Şu ayaklarım çok üşüyor Nurten ha. Böyle böyle ısıt tamam.
Erdal, sana bir şey itiraf edeyim mi?
Evet. Sen mi üşütüyorsun yoksa ayaklarımı?
Yok be, başka bir şey itiraf edeceğim. Bir an yumurtayı seçeceksin sandım Erdal, biliyor musun?
Aman sen de sanki kocanı hiç tanımıyorsun Nurten ya. Ben hiç senden oğlumuzdan vazgeçer miyim ya?
Erdal, Erdal, Erdal. Erdal bak. İkimizden birisi ölecek olursa sen benden önce ölme, olur mu?
Tamam olur.
Ne demek olur ya? Ne demek olur ya? İnsan sen daha çok yaşa der. Allah sana uzun ömür versin der ya.
Allah Allah. Arkadaş mantıklı bir şey söyledin. Ben de tamam olur dedim. Ne var bunda?
Mantıklı mı?
Evet. Mantıklı tabii. Allah Allah. Yani ben senden önce ölürsem sen ortada kalırsın ya bir çocukla. Ne yapacaksın? Kadın başına e, o dükkanı da batırırsın sen. Bu evden de olursunuz. Kalırsınız bir başına sokakta çocukla birlikte ya. Ama sen e, e, ölürsen önce ben e, bir tane anne bulurum yani. Üvey anne bakar oğlumuza.
Erdal, çok Mutsuz ol.
Aman Nurten ya. Al şu, bak, bak böyle yapma ya gece gece. Nereden çıkardın ölüm ölüm böyle şeyler konuşma lütfen. Bak kendi huzurunu da kaçırdın. Benim de şey ettin ya lütfen hadi Allah rahatlık versin.